Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bu maçı yenerse Kylian Mbappe'mi siliyorum arkadaşlar. Eğer bu maçı diğer takım yenerse gördüğünüz bu Kylian Mbappe'mi siliyorum. Ha, o zaman hadi maça. O zaman hemen maça gidiyoruz. Ve şampiyonların mekanı. Parça yuvamıza geliyoruz. O zaman o Galatasaray'la. Ver Neymar kullandı Messi. Messi ver. Neymar'a. Neymar kaptırdı. Neymar, Santos Neymar. Santos Neymar. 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 Ah be. Neymar hadi be. Hadi be. O kaçar mıydı be? Bakın. Dikmez bak bu. Bu dikmez ya buraya verir bak. Tahmin ettiğim olmadı. Ver pasına. Diktim Rice. Diktim Rice. Verdi Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ah be, korner. Tamam, sakin sakin sakin. Messi. Sağ köşe. Gel koş koş. Mbappe verdik pasımızı. Ançko. Ançko. Ver. Neymar. Ya vur be. Casemiro. Casemiro. Verdi Kylian Mbappe. Mbappe. Vaçama makava makava du Kylian Mbappe. Kaptan benim diyor. Sildirmem diyor kendime. Kylian Mbappe. Vaçama makava makava du Kylian Mbappe. Müthiş bir gol. İzletmiyorlar ya golümüzü. Ya ver şu topu ya. Ya ver şu topu. Messi, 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 Messi. Messi. Verdi Casemiro. Casemiro Declan Rice. Declan Rice verdi Neymar'a, geçmedi. Al o topu Declan Rice, alamadı. Nasıl bir adamsın be Declan Rice. Ha ver Casemiro. Casemiro. Verdi. Ya geçmedi be. Aldı Casemiro. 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 Verdi Neymar. Neymar. Durma Neymar. Suppa Neymar. Bizi kendimizden geçir be Neymar.
Korner. Korneri kullanıyoruz hemen. Ver. Sen ne duruyorsun burada Allah aşkına ya? Ver. Nereye? Nerede? Ya ver şu pası. Ve Kylian Mbappe. Hadi be. Ya Kylian Mbappe ya. Bu arada arkadaşlar siz de kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hemen gel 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 gel. Koş. Kylian Mbappe koş. Ver. Ver. Ve Casemiro. Çok attık ya. Çok üste gitti. Hadi hadi hadi. Bakalım ne yapacak. Tamam, verdi pası. Evet. Biz de onu oradan alırız be. Al be, al be. Al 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 al. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Ya nereye gidiyorsun ya? Diktim Rice. Ya, aha yedik. <laughs> O dondular. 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 Vaçama makava makava du. Kylian Mbappe. Ya. Gront. Al onu Cuadrado. Ver şöyle. Mbappe. Mbappe ya. Oğlum nasıl kayma o? Ver o topu. Ver bu topu. Ver şu topu. Yemedik be. Yemedik be. Ve ikinci yarıdayız. Al şu topu. Ver Süper Neymar'a. Süper Neymar, durma Neymar. Kendimizden geçirme Neymar. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe. Ver pasını. Ver şu pası ya. Ver şu topu. Bak ver şu topu ya. Makava makava doku. Kylian Mbappe. Mbappe. Ya of ya of ya. Hem güzel yeniyoruz yine arkadaşlar. Yine de yeniyoruz. Bakalım ne yapacak. Verebilir, verebilir, verebilir. Al şu topu ya. Ver şu topu, ver şu topu. Ver şu topu. Ver şu topu. Niye vermiyorsun be? Yorma bizi be. Ver şu topu ya, ver şu topu. Ver şu topu.
Ver. Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Ver pasını. Declan Rice, Declan Rice.
The attendance for this match was 70,987.
Bıraktı Neymar. Zuppa Neymar. Fol. Fol. Ver hocam ya sarıyı. Of ya. Fol, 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 fol. Fol. Nereye verebiliriz? Denesek deneyemiyoruz. Ver buraya pası. Hadi be. Of ya. Messi, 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 Messi. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi, Messi, Messi. İzletmiyorlar gollerimizi. İzletmiyorlar golümüzü. O zaman biz de bir daha atarız. Siz izletmedikçe biz bir daha atacağız. Bu iki. Ver şu topu ya. Olamaz. Olamaz. Ver şu topu. Ver şu topu. Yürü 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 yürü. Hadi be ya. Hançko. Ya ver, geçmedi ya. Casemiro. Casemiro. Bırak Lionel Messi. O da bıraktın Suppa Neymar. Durma Neymar. Bizi kendimizden geçir Neymar. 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 Neymar Junior. Neymar. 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 Evet arkadaşlar. Ver, ver, ver. Ya olamaz. Olamaz. Kylian Mbappe'yi sildirtmem. Vur şöyle. Koş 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 koş. Kylian Mbappe'mi sildirtmem arkadaşlar. Ya ver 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 ver. Atama. Ya olamaz. Olamaz. Biz de onların gollerini geçeriz. Onlar bizim gollerimizi geçiyordu ya. Casemiro bıraktı. Suppa Neymar. Durma Neymar. Bizi kendimizden geçir Neymar. Neymar. Ne ya of ya. Korner hocam, korner. Evet.
Evet. Tamam. Ver pası. Aç ortayı. Yine korner. Nasıl bir korner yapıyoruz biz ya? Tamam, taçmış arkadaşlar. Ver hemen pası. Cristiano Ronaldo. Aç ortanı. Neymar. Neymar be. Hadi be. Ver. Al o topu. Messi. Diktim Rice. Verdi Cristiano. Ne oldu? Ve maç bitiyor. Evet. Ve maçı kazanıyoruz. Ve Kylian Mbappe'mizi silmek zorunda kalmıyoruz. 12 şut çekmişiz. 7 tane kaleyi bulan şut olmuş. Foller bir tane bize yapıldı. Offside yok. Başarılı pas. 44 tane pas vermişiz. 36 tane başarılı pas vermişiz. Ve bu videoda da risk budur yaptık. Ve Kylian Mbappe'mizi sildirtmedik. O zaman kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.